Soru 1. Tıbbi yardım haberleşmesinde iletilecek mesaj nasıl olmalıdır? A. Ayrıntılı ve uzun. B. Şifreli. C. Gizli. D. Kısa, öz ve anlaşılır. Doğru cevap D. Soru 2. Şekildeki araç sürücüsü, kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? A. 5, B. 15, C. 10, D. 20. Doğru cevap B. Soru 3. Şekle göre sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması zorunludur? A. Hızını azaltması. B. Sabit hızla seyretmesi. C. Durup, kavşağı kontrol etmesi. D. Tali yoldan gelen araçlara yol vermesi. Doğru cevap A. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi, kan şekeri aniden düştüğünde görülen belirtilerden biri değildir? A. Zindelik. B. Titreme. C. Yorgunluk. D. Aniden acıkma. Doğru cevap A. Soru 5. Uzuv kopması durumunda aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmaz? A. Tıbbi birimleri haberdar etmek. B. Kopan uzvu temiz bir bezle sararak sıcak tutmak. C. Kazazedenin bilincini açık tutmaya çalışmak. D. Kopan uzvu temiz ve su geçirmez torbaya koyduktan sonra soğuk tutmak. Doğru cevap B. Soru 6. Trafik polisinin verdiği işarete göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yol kolların gösterdiği yöndeki trafiğe açıktır. B. Yol bütün yönlerdeki trafiğe açıktır. C. Yol bütün yönlerdeki trafiğe kapalıdır. D. Yol görevlinin ön ve arka tarafındaki trafiğe açıktır. Doğru cevap A.
Soru 7. Aksine bir işaret yoksa, eğimsiz iki yönlü dar yolda, otomobil ile kamyonun karşılaşması halinde, hangisi diğerine yol vermelidir? A. Kamyon, otomobile. B. Otomobil, kamyona. C. Trafik yoğunluğu az olan yöndeki taşıt, diğerine. D. Trafik yoğunluğu fazla olan yöndeki taşıt, diğerine. Doğru cevap A. Soru 8. Kazazedeye sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak, iyi misiniz, diye sorularak değerlendirmesi yapılır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? A. Solunum. B. Dolaşım. C. Bilinç durumu. D. Havayolu açıklığı. Doğru cevap C. Soru 9. Şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? A. Otomobil. B. Yaya. C. Traktör. D. Motosiklet. Doğru cevap B. Soru 10. Araçların durma ve duraklama halleri dışında, genelde uzun süreli olarak bekletilmek üzere bırakılmasına ne ad verilir? A. Trafik kazası. B. Park etme. C. İşaretleme. D. Trafikten men. Doğru cevap B. Soru 11. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalışır? A. Sıkıştırılmış mazot hava karışımını buji ile ateşleme. B. Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme. C. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını buji ile ateşleme. D. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını enjektörle ateşleme. Doğru cevap C. Soru 12. Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması sürücüye aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Emniyet kemerinin takılmadığını. B. Alternatörün şarj etmediğini. C. Motor yağ basıncının düştüğünü. D. Motor soğutma suyu sıcaklığının yükseldiğini.
Doğru cevap B. Soru 13. Şekle göre, en soldaki şeridi sürekli işgal eden sürücüye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Trafikten men cezası. B. Hafif hapis cezası. C. Sadece ceza puanı. D. Para cezası ve ceza puanı. Doğru cevap D. Soru 14. Marşa basılıp motor çalıştığında, aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A. Yağ basıncı ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Kısa farlar ikaz ışığı. D. Sinyal lambası ikaz ışığı. Doğru cevap A. Soru 15. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? A. Gabari. B. Dingil ağırlığı. C. Taşıma sınırı. D. Azami ağırlık. Doğru cevap C. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi süspansiyon sisteminde yer alır? A. Diferansiyel. B. Debriyaj. C. Şaft. D. Amortisör. Doğru cevap D. Soru 17. Akünün iki kutup başına, aynı anda madeni bir parça dokundurulursa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Akü daha iyi şarj olur. B. Akünün ömrü artar. C. Akünün su kaybı azalır. D. Akü kısa devre olur patlar. Doğru cevap D. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi. B. Çıkık olan bölgeye kuvvetli masaj yapılması. C. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması. D. Bölgenin nabzının, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi.
Doğru cevap D. Soru 19. Motordaki yağ basıncını sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir? A. Hararet göstergesi. B. Yağ göstergesi. C. Motor devir göstergesi. D. Yakıt göstergesi. Doğru cevap B. Soru 20. Akünün bakımında, elektrolit seviyesinin düşük olduğu gözlemlendiğinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Hava filtresi değiştirilmeli. B. Asit ilave edilmeli. C. Saf su ilave edilmeli. D. Kutup başları gevşetilmeli. Doğru cevap C. Soru 21. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? A. Bayılma. B. Koma. C. Üşüme. D. Terleme. Doğru cevap B. Soru 22. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. 3 ve 4 numaralı taşıtlar tali yoldadır. B. 1 ve 2 numaralı taşıtlar ana yoldadır. C. 3 ve 4 numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. D. 1, 2, 3 ve 4 numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Doğru cevap C. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir? A. Fren hidroliğinin. B. Polen filtresinin. C. Araç lastiklerinin. D. Soğutma suyunun. Doğru cevap B. Soru 24. Bölünmüş karayollarında geçilen araç sürücüleri, geçmek isteyen aracın geçiş işaretini aldığında ne yapmak zorundadır? A. Sağ şeride geçmek. B. Sığınma cebine girmek. C. Önündeki aracı geçmek. D. Bulunduğu şeridi izlemek ve hızını artırmamak.
Doğru cevap D. Soru 25. Otomobilinin muayene zamanını öğrenmek isteyen sürücü, aşağıdaki belgelerden hangisini kontrol etmelidir? A. Araç tescil belgesi. B. Sürücü belgesi. C. Araç imalat belgesi. D. Motorlu araç trafik belgesi. Doğru cevap D. Soru 26. Aksine bir durum yoksa, yol çizgileri ile belirlenmiş yaya ve okul geçitlerinin bulunduğu yerlerde geçiş önceliği aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Yolculara. B. Araçlara. C. Yayalara. D. Sürücülere. Doğru cevap C. Soru 27. Aksine bir işaret yoksa, otomobillerin yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında azami hızı saatte kaç kilometredir? A. 110, B. 90, C. 120, D. 80. Doğru cevap B. Soru 28. Şok pozisyonunda, kazazedenin bacakları kaç cm kadar yukarı kaldırılır? A. 40, B. 30, C. 50, D. 60. Doğru cevap B. Soru 29. Güneş çarpması olan kişiye aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmalıdır? A. Serin bir yere alınarak vücut ısısı düşürülmeli. B. Sıcak içecekler verilmeli. C. Üstü örtülerek terlemesi sağlanmalı. D. Sıcak duş yaptırılmalı. Doğru cevap A. Soru 30. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının başlıca nedenlerinden biri değildir? A. Beyin kanaması. B. Yüzün kızarması. C. Bayılma. D. Aşırı dozda alkol alımı. Doğru cevap B. Soru 31. Aşağıdakilerden hangisi aracı istenilen yöne sevk eder? A. Direksiyon sistemi. B. Marş sistemi. C. Hava yastığı. D. Aydınlatma sistemi.
Doğru cevap A. Soru 32. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? A. Çocuk trafik eğitim parklarını yapmak. B. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. C. Duran ve akan trafiği düzenlemek ve yönetmek. D. Tüm karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek, yayınlamak ve kontrol etmek. Doğru cevap D. Soru 33. Koma halindeki kazazedeye aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? A. Sıkan giysilerin gevşetilmesi. B. Solunum ve nabız kontrolü. C. Ağızdan yiyecek, içecek verilmesi. D. Ağız içinde yabancı cisim olup olmadığının kontrolü. Doğru cevap C. Soru 34. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? A. Aşırı hareketlilik. B. Kalp atımının olmaması. C. Bilincin açık olması. D. Hızlı ve yüzeysel solunum. Doğru cevap B. Soru 35. Aşağıdaki kanama türlerinden hangisinde, kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? A. Atardamar kanamaları. B. Burun kanamaları. C. Kılcal damar kanamaları. D. Toplar damar kanamaları. Doğru cevap A. Soru 36. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? A. Kalbi daha hızlı çalışana kadar. B. Hasta kendi kendine soluyuncaya kadar. C. 15 dakika. D. 10 dakika. Doğru cevap B. Soru 37. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımda haberleşme ilkelerindendir? A. Yaralıların tüm kimlik bilgilerinin tam olarak verilmesi. B. Uzun ve detaylı bilgi verilmesi. C. Olayın ciddiyetinin anlaşılabilmesi için aceleci ve telaşlı olunması. D. İlk yardım uygulaması yapıldı ise nasıl bir yardım yapıldığının anlatılması.
Doğru cevap D. Soru 38. B sınıfı sürücü belgesi ile aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılamaz? A. Kamyon. B. Otomobil. C. Minibüs. D. Kamyonet. Doğru cevap A. Soru 39. Aşağıdakilerden hangisi bak dinle hisset yöntemi ile kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? A. Solunum sesinin dinlenmesi. B. Soluk verişinin hissedilmesi. C. Deri renginin gözlenmesi. D. Solunum hareketlerinin gözlenmesi. Doğru cevap C. Soru 40. Araçlarda hangisinin bulunması, olası bir kaza anında ölüm ve yaralanma riskini azaltır? A. Merkezi kilit. B. Hava yastığı. C. Alarm. D. Hız sabitleyici. Doğru cevap B. Soru 41. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa aşağıdakilerden hangisi arızalanır? A. Su pompası. B. Alternatör diyotları. C. Şanzıman dişlileri. D. Diferansiyel dişlileri. Doğru cevap B. Soru 42. Hiçbir toplum 24 saat trafik zabıtası tarafından denetlenemez. Toplum yararına kesintisiz denetim ile mümkündür. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Trafik cezası. B. Trafik terörü. C. Trafik adabı. D. Trafik müfettişi. Doğru cevap C. Soru 43. Trafikte yaşanan öfke duygusu aşağıdakilerden hangisine yol açabilmektedir? A. Kural ihlallerinin azalmasına. B. Direksiyon hakimiyetinin artmasına. C. Kazaya karışma olasılığının azalmasına. D. Sürücülük yeteneğinin olumsuz yönde etkilenmesine.
Doğru cevap D. Soru 44. Belli bir görevi yapan farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimine ne ad verilir? A. Hücre. B. Sistem. C. Organ. D. Destek doku. Doğru cevap C. Soru 45. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda otomobiller için azami hız saatte kaç kilometredir? A. 110, B. 100, C. 130, D. 90. Doğru cevap A. Soru 46. Işıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması, yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir? A. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. B. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık. C. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık. D. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık. Doğru cevap B. Soru 47. Aşağıdaki araçların hangisinde yangın söndürme cihazı bulundurmak zorunlu değildir? A. Kamyon. B. Otobüs. C. Otomobil. D. Lastik tekerlekli traktör. Doğru cevap D. Soru 48. Şekildeki kazada hangi numaralı araç sürücüsü asli kusurlu sayılır? A. 1, B. 3, C. 2, D. 4. Doğru cevap C. Soru 49. Aşağıdakilerden hangisi, araç hızının gerekli şartlara uygunluğunu sağlamak için yapılması gerekenlerdendir? A. Tepe üstlerine yaklaşırken hızın azaltılması. B. Dönemeçlere girerken hızın artırılması. C. Diğer araçların ilerleyişine engel olacak şekilde yavaş sürülmesi. D. Yüklemede gabarinin üzerine çıkılması.
Doğru cevap A. Soru 50. Dizel motorlu araçları çalıştırırken, marşa basmadan önce gösterge panelindeki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi beklenmelidir? A. Isıtma bujisi ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Yağ basıncı ikaz ışığı. D. Akü şarj ikaz ışığı. Doğru cevap A.